Sevgili öğrencilerim, merhaba. altıncı sınıf beşinci ünite olan ses ve özelliklerinin bir diğer bölümü de bu videoda işlenecektir. Peki bu videoda neler öğreneceğiz? Sesin sürati, sesin süratini etkileyen etmenler, ses enerjisi ve örneklerinden bahsedeceğiz. Sesin sürati. Ses dalgalarının belirli bir yayılma sürati vardır. Ancak bu sürat bazı etmenlere bağlıdır. Ne gibi etmenlere bağlıdır dersen, yayıldığı ortamın taneciklerine, yayıldığı ortamın yoğunluğuna, yayıldığı ortamın sıcaklığına bağlıdır. Yayıldığı ortamın taneciklerine bakacak olursak, tanecikler ne kadar birbirine yakınsa sesin yayılma hızı o kadar fazladır. Bundan dolayı ses en hızlı katıda, sonra tanecikler arasında biraz boşluk bulunan sıvıda, en yavaş ise tanecikler arasında aşırı boşluk bulunan gazda olur diyeceğiz. Yayıldığı ortamın yoğunluğuna göre sesin hızı da değişir. Eğer ortamın yoğunluğu artarsa sesin hızı artar. En az yoğun olan ortam havadır. Havada sesin hızı yaklaşık olarak üç yüz otuz bir metre bölü saniyedir diyeceğiz. Zeytinyağına bakarsak havaya göre biraz daha yoğun, su havaya göre daha yoğun bir şekilde, dikkat ederseniz sesin yayılma hızı da artıyor. Mesela alüminyum havaya göre çok çok yoğun bir madde. Dikkat ederseniz sesin hızı yaklaşık yirmi kat daha fazla olmuş. Dolayısıyla yoğunluk artarsa sesin iletme hızı da artar diyeceğiz. Gelelim sesin yayıldığı ortamın sıcaklığına. Eğer ortam sıcaklığı artarsa sesin ilerleme hızı artar. Bakınız ilk üçü hava ortamı. Ortamımız aynı ama sıfır derecede, yirmi derecede ve yüz derecede. Hava ortamı için bakarsak sıfır derecedeki hızıyla yüz derecedeki hızı birbirinden farklı. Sıcaklık arttıkça hızlar artmış. Aynı şey su ortamı için de geçerli. Su ortamındaki sıcaklıklara bakalım. sıfır, yirmi ve yüz derece. Sıcaklık arttıkça su ortamındaki sesin hızı da artmış diyoruz. Demir ortamına bakalım. Demir ortamında sıcaklığı arttırmışım. Sıcaklık arttıkça hız artmış diyeceğiz. Dolayısıyla sıcaklık arttığında sesin ilerleme hızı da artar diyeceğiz.
Bir notla devam edelim. Sesin havadaki hızı üç yüz kırk metre bölü saniyedir. Yani yorumlayacak olursak bir saniyede üç yüz kırk metre gider diyoruz. Işığın hızı ise saniyede üç yüz milyon metredir. Dikkat, üç yüz milyon metre. Yani bu iki hız karşılaştırmasından şunu anlıyoruz. Işık sesten daha hızlı. Işık o kadar hızlı ki dünya ile güneş arasını sekiz dakika gibi çok kısa bir sürede geliyor. Işığın hızı daha fazla olduğu için şimşeğin ya da yıldırımın önce ışığını görürüz. Sonra gök gürültüsünü hissederiz diyeceğiz. Tekrar ediyorum, burası çok önemli. Işığın hızı daha fazla olduğu için şimşeğin önce ışığını görürüz. Sonra gök gürültüsünü işitiriz diyeceğiz. Ses enerjisi, ses bir enerjidir. Bundan bahsetmiştik. Sesin enerji olduğunu gösteren çeşitli örnekler vardır. Mesela alçak uçuş yapan uçağın camları titretmesi. Bu özellikle havaalanına yakın yerlerde uçakların inişleri sırasında camlar titrer. Bu da uçağın sesinin bir enerji olduğunu gösterir. Kamyon gibi büyük bir aracın sokaktan geçmesi sırasında camların titremesi. Bu da gene bize sesin bir enerji olduğunu gösterir. Yüksek sesle müzik olan bir arabanın camlarının titretmesi. Hatta hatta yüksek sesteki bir araba sizin yakınınızdan geçiyorsa sizde de bu titreşimi hissetmeniz. Opera sanatçısının sesiyle bardağı kırması. Bu gerçek bir şeydir. Belirli ses düzeyi vardır. Opera sanatçısı bu ses düzeyini eğer uygun şekilde yakalarsa bardağı çok rahat kırabilir. Davulun yanındaki pirinç tanelerinin titremesi, bu da gene sesin bir enerji olduğunu gösterir. Bir de şöyle bir düzenek yaparaktan bunu çok basit olarak tuvalet kağıdının iç kısmının bir tarafına balon geçirerekten ses ile mumu söndürebilirsiniz. Sesle söndürdüğünüz, e, buradan vurduğunuzda yaptığınız sesle mum söner. Evet, bu videoda öğreneceklerimiz bu kadar. Kanalıma abone olup videoları beğenip eğer bildirimleri açarsan her videodan haberdar olabilirsin. Görüşmek üzere.